Merhaba sevgili izleyiciler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bir nokta dokuz güncellemesi ne zaman geliyor? bir nokta dokuz güncelleme yenilikleri neler? Bundan bahsedip bunu göstermek istiyorum. Kısaca bir nokta dokuz güncellemesi hakkında detaylı bir inceleme videosu olacak bu. on beş ve on yedi Mart tarihleri arasında bir nokta dokuz güncellemesinin gelmesi bekleniyor. Tabii ki de oyun değişiklik yapma hakkını gizli tutar ve bildiğiniz üzere oyun bazen güncellemeleri erteleyebiliyor. Böyle bir değişiklik söz konusu olursa siz sevgili izleyicilerimi tekrardan bilgilendiririm. Şimdi bir nokta dokuz güncelleme yeniliklerine şöyle bir göz atalım. Oyuna iki adet yeni yüz eklendi. Biri erkek karakter, diğeri ise kadın karakter için. Ee, bu yüzlerin B P ile alınacağı söyleniyor. Şu an için e, kesin bir bilgi yok. Envanter kısmından yüzü bir inceleyelim. Yüzler kuşanılmıyor. Şöyle resim olarak bakabilirsiniz. Bu şekilde. Şimdi buradan çıkalım. Şimdi araç deseni özelliğine göz atalım. Ee, örneği U A Z üzerinden göstereceğim. Şimdi U A Z aracınızda birden fazla araç deseniniz var. Ve birden fazla araç deseniniz varsa bu empty kısmına ekliyorsunuz. Ve maç içinde araç deseninizi birden fazla kez değiştirebiliyorsunuz. Mesela işte siyah araç deseniyle başladınız maça. Envanter kısmından başka araç desenlerine geçiş yapabileceksiniz. Böyle bir özellik eklenmiş oyuna. Ee, sonrasında oyuna bisiklet ekleniyor. Bunu da ayarlar kısmından görebiliyoruz. Şu an için bisiklet hiçbir haritada bulunmuyor. Ancak haritaya eklenirse de ek bir video paylaşırım. Buton eklendi bu şekilde. Sonrasında oyuna dört vs dört Taurus arenası eklendi. Livik ve Erangel haritası üzerinde oynanıyor. Ee, Erangel haritasının rastgele bir bölgesinde doğuyorsunuz. Ufak bir alanda dört vs dört çarpışıyorsunuz. Alandan alana değişiyor. Bazen bir drop, bazen iki drop bulunuyor. Tabii ki beta olduğu için oyunun nihai kalitesini temsil etmiyor. Ee, peki bu droplarda neler var derseniz üçüncü seviye kask, yelek, Groza, yedi altmış iki ve uzatılmış şarjör çıkıyor. Bir de kalkan çıkıyor. Akıbet modundaki geniş kalkandan çıkıyor. Ee, Erangel haritasında üç defa maça girdim. İlki Yasyana Polyana, ikincisi Pochinki, üçüncüsü ise askeri üsteydi. Yani her maç bölge değişiyor. Şimdi maça girebilirsem orayı göstereceğim sizlere. Şimdi maç bulurken ben tekrardan duyurularımı yapayım. Bu arada beta'dan kaynaklı ses bug'ları olabiliyor. Eğer ses bug'ları varsa kusura bakmayın videoda. Bu arada kulaklıkla izliyorsanız da sesi kısmanızı öneririm. Barışçı ve Mustafa Ceceli ses paketleri oyuna eklenecek. Ancak ne zaman eklenecek, nasıl eklenecek, nasıl bir etkinlikte gelecek şu an için bir detay yok. Ancak tek detay Barışçı ve Mustafa Ceceli ses paketinin oyuna eklenecek olması ve Türkiye bölgesine özel bir etkinlik olacağı söyleniyor. Ee, sonrasında Erangel üç nokta sıfırda değişiklikler oldu. Askeri üstteki iki adet köprü değişti ve Red Zone beş kata kadar büyüdü.
Zaten onları detaylı olarak göstereceğim. E, gameplay videosu değildir. Şimdiden bilginize sunarım ve ayarlarım yok benim. Yani ona göre yorum yaparsanız da sevinirim. Şu an biz haritayı inceleyeceğiz. Ben kimseyi vurmayacağım. Şöyle sağda solda gezeceğiz biz. Bakın şu an Pochinki'de doğduk. Bu arada mühimmatınızı kendiniz
I need a weapon.
Team match,
ayarlıyorsunuz.
I need a weapon.
let's go.
Bakın şu an bir tane drop burada. Adamlar geliyor. O kadar vurdum da ölmedi.
First for the red team.
Biri orada gördüğünüz üzere drop'un. Bu arada araçlar patlatılabiliyor. Ama binilmiyor. Ses bug'u oldu maalesef. Şu an drop inceleyelim. Drop'un içeriğini gördünüz. Lan adam geldi. Ay adam geldi. Ses bug'u var. Bakın aracı patlatayım. Bakın patladı araba. Bu şekilde. Ufak bir alanda doğuyorsunuz. Lan ölmedin mi sen? Ben öldüm. Neyse artık maçtan çıkalım. Gördünüz bunu. Şimdi normal Erangel'e girelim ve Erangel'ın değişikliklerini inceleyelim. Sonrasında eğlence parkını da inceleyeceğiz. E, bu arada beta'da market, sandık ve etkinlik özelliği yok. Tekrardan şöyle göstereyim. Tekli girelim Erangel'a. Erangel'daki değişiklik, askeri üstteki iki köprü değişti. Red Zone beş kata kadar büyüdü. Ve akıbet modundaki kalkan e, bu haritaya eklendi. Marketten alabiliyorsunuz. üç adetle sınırlı. Sonrasında eğlence parkını inceleyeceğiz. Eğlence parkı baştan aşağı değişti ve yarış modu geldi. Yarış modu yeni yüz ve dört versus dört arenasını önceden incelemiştim. Kanalda atmıştım. E, o videonun linkini de yorumlar kısmına sabitlerim. Seviliyorsunuz. Ses bug olduysa da kusura bakmayın. Beta'dan kaynaklı dediğim gibi. Şu an bekleme alanında böyle göze çarpan bir değişiklik yok. Haritayı da size şu şekilde göstereyim. Bakın şu iki köprü değişti. Bazen e, maçta ses gidiyor. Duyamıyorum hiçbir şey. Bazen de o kadar fazla ses geliyor ki kendi sesimi duyamıyorum. Bir dengesi.
Seste bir dengesizlik olursa kusura bakmayın. Ses bugu var. Bu arada aracın turbosu çalışmıyor. Turboya bastığımda fren yapıyor. Köprünün sağ ve sol kısmına iki adet merdiven getirilmiş. Şu şekilde göstereyim. Bir böyle. Bakın. Bir de diğer yönden bakın. Bu arada isterseniz bu yolu kullanabilirsiniz. İsterseniz de şu demirin diğer tarafından da atlayabilirsiniz. Ben genelde bu yolu kullanmam. Kesin bu sandıkların içine girenler olur. Şu tenekelerin içine girerler. Bu arada diğer tarafa da geçiş yapabilen bir geçiş yapmışlar. Yol kayboluyor. Yani e, atıyorum sağdan geçiş yaptınız, rakibi gördünüz. Buradan sol kısma geçiş yapabilirsiniz. Ufak bir geçit yapmışlar. Böyle yol inişli çıkışlı. Ee, yanlış saymadıysam üç adet geçit var. O az önceki gösterdiğim gibi. İlkini gördünüz. Tabii ki ikinci geçit. Üçüncü geçitte e, tam e, varmaya yaklaştığımızda oluyor karaya. Araba gitti de ben başka yerden araba bulurum. Üşendim şimdi oraya geri dönmeye. Bu tenekelerin üstüne bazen eşya koyuyorlar, bazen koymuyorlar. Tabii ki de beta nihai sürümü temsil etmiyor. Kayboluyor bak, yer gözüküyor. İkinci köprüyü de inceleyeceğiz. Umarım Red Zone gelir. Red Zone'u da inceleriz. Red Zone'da beş kata kadar büyüdü. Şansımıza buggy varmış. Şimdi diğer köprüyü de göstereyim sizlere. Şu an Red Zone başladı. Bakın Red Zone'un genişliğine bakın. Ta Pochinki'den askeri üste kadar. Şöyle genişliğine bakın. Böyle büyük bir Red Zone yapmışlar.
Red Zone'un büyüklüğünü görüyorsunuz. beş kata kadar büyümüş. Normalde nokta kadardı. Umarım ölmeyiz. Alan öldüm ama diğer köprüyü göstereceğim. Markette göstereceğim. Aslında Red Zone tam tepeme düşmedi ya. Önüme düştü ama bir anda öldüm işte. Oyunun bugu. İkinci köprüyü göstereceğim. Sonrasında marketi göstereceğim. Markette değişiklik var mı? Ve kalkan alacağız. Bakalım kalkanın dayanıklılığı nasıl? Çok dayanıklı bir şeye benzemiyordu akıbet modunda. Umarım e, beta'da biraz dayanıklılığını arttırmışlardır. Normal Erangel'a bu kalkan özelliği eklenirse yine bug yapılır. Çünkü kalkanla birden fazla bug yapılıyor. Şimdi hemen linçlemeyin, ben bug kullanmıyorum. Ama bug'un nasıl yapıldığını gösteriyorum. Sizler de bildirin de daha çabuk kapansın diye. Ben sırf e, bug kullananlar, pusanlar yüzünden bıraktım rank kasmayı. Ya da hile. Gerçi hileyi daha çok ben Weekend'de de gördüm. Weekend haritasında rank kasıyordum ben bir ara. Weekend haritasında gördüğüm kadar hileyi hiçbir haritada ben görmedim. Şimdi direkt buraya gideceğiz. Mayta kısmındaki köprüye geçiş yaptık. Köprü de aynı şekilde bu iki kısımda merdivenler bulunuyor. Hiçbir değişiklik yok. Yani diğer köprüyle aynı. Üç tane geçidi var diğer tarafa geçmek için. Size şu şekilde göstereyim. Sizce nasıl olmuş bu özellik? Düşüncelerinizi yorumlar kısmına bekliyorum. Videonun uzunluğu için de kusura bakmayın. Detaylı bir anlatım ve tanıtım videosu olmasını istedim. Çünkü parça parça yükleyip zamanınızı çalmak istemedim. Hepsini bir videoya birledim. Bakın bu şekilde köprü. Ses bugları var maalesef. Şu an kendi sesimi duyamıyorum. Diğer kısımda bu şekilde. Anam gittik denize. Neyse buradan yürüye yürüye Mayta'ya gideyim. Marketi inceleyelim. Ha, köprüyü de şöyle uzaktan göstereyim. Bakın şöyle merdivenler eklendi işte. Köp şu iki köprü eklendi şu an için. Köprünün sağ ve sol kısımlarında ve sol kısımlarına böyle yandan merdiven eklenmiş.
Şu an kalkanımızı alıyoruz. Eskisi gibi fazla çıkmıyor bu jetonlar. üç dört evde bir tane bulunuyor. Yani çok sık bulunmuyor. Belki beta da böyledir. Globale geldiğinde belki farklı olur. Şimdi kalkanı inceleyelim. Akıbet modundaki kalkan. Şöyle göstereyim. Kalkanı düzeltmişler. Normalde bir şarjörde kırılıyordu. Şimdi bir buçuk şey iki buçuk şarjörde kırıldı gördüğünüz üzere. Şimdi eğlence parkına geçiş yapacağız. Yeni eğlence parkının görüntüsünü inceleyeceğiz. Neler değişmiş, neler olmuş. Sonrasında Shooting Range. Shooting miydi? Shooting Range miydi? Öyle bir şeydi. Kısaca atış poligonu kısmına gideceğiz. Orayı inceleyeceğiz. Sonrasında e, Luna Park kısmı değişti. O Luna Park kısmına gideceğiz. Oyuna kaykaylar eklendi. Orayı inceleyeceğiz. En son yarış modunu inceleyeceğiz. Ee, burada şimdi açıklama yapmamın sebebi bazen ses bugları oluyor. Konuşmam e, kayıtta çıkmıyor. Ondan kaynaklı şimdi burada duyuru yapmak istedim. Eğlence parkındaki yarış modunu inceleyeceğiz. E, atış poligonu kısmını deneyeceğiz. Luna Park kısmını göstereceğim. Sonrasında o yeni eğlence parkını baştan aşağı gezeceğiz. Bakacağız ne değişiklikler var. Şimdi eğlence parkına geçiyoruz.
Tamamdır bu şekilde. Eski shooting range'de, yani atış poligonu kısmında önünüze geçiyorlardı veyahut işte böyle yere yatıyor, bizi ön plana, yani ön kısma atıyorlardı o çukura. Yani bu şeylerin önüne geçmişler. Çok da güzel olmuş burası. Gördüğünüz üzere kimsenin önüne geçemiyorsunuz. Veyahut süre bitmeden çıkış yapamıyorsunuz. Çok iyi olmuş. Şimdi şöyle bir gezelim. Park baştan aşağı değişti gördüğünüz üzere. Biz şu kısımda doğduk. Şimdi şuralara çıkalım. Size şu kısımları bir göstereyim.
Yeni eğlence parkı bu şekilde. Şu arkada gördüğünüz pist yarış modu için eklendi. Şu yarış modunda kullanılıyor. Şimdi buradan çıkışımızı yapacağız. Bir yarış moduna geçiş yapacağız. Eğlence parkını yüzeysel olarak inceledik. Gayet güzel olmuş. Bu eğlence parkı kalıcı mı olacak, süreli mi? Şu an için belli değil. Büyük ihtimalle bir sezonluk, yani iki aylık gelmiştir. Yani gelecektir daha doğrusu, daha gelmedi de. Şimdi bakalım paraşüt falan var mı? Yok, direkt yapıştık. Buradan atlanıyor mu? Atlanıyormuş. Yarış moduna giriş yapabilmek için şu kısma geçiş yapmanız gerekiyor. Şu an sıranın e, bana gelmesini bekleyeceğim. Bir gün de bulabilir maşallah. Herkes de sıraya girmiş. Sıranın bize gelmesi bir günü bulacak. yirmi sekizinci sıradayız biz. Yarış moduna maalesef giriş yapamıyoruz. Bir yirmi sekizinci sıradaydık. Sonra biz otuz üçüncü sıraya attı derken hiçbir şekilde e, yarış moduna giriş yapamadık. Ondan dolayı e, videoyu burada durdurmaya karar verdim. E, zaten birkaç gün önce bir nokta dokuz güncellemesi yenilikleri başlığı altında yeni eğlence parkını o videoda da incelemiştim. Yarış modunu göstermiştim. İki yeni yüzü göstermiştim. Ve dört versus dört o taarruz arenasını göstermiştim.
Eğer yarış modu haritasını merak ediyorsanız yorumlar kısmında o videonun linkini sabitlerim. Oradan bakabilirsiniz. Değişiklikler, özellikler ve yenilikler bu şekilde. Burası bir tanıtım kanalı. Bu da bir tanıtım videosudur. Hepinize iyi seyirler, iyi oyunlar. Kanala abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Her şey gönlünüzce olsun. Sağlıcakla kalın, seviliyorsunuz. Yorum yaparken saygılı olmaya özen gösterin. Duymak istemediğiniz kötü sözleri siz de bir başkasına söylemeyin.